Arkadaşlar, dininizi Kuran ve sahih sünnetle öğrenin.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Duyduğunuz gibi dininizi Kuran ve sahih sünnetle öğrenin diyen bir Abdulkadir Polat arkadaşımız var ve bu konuda bayağı bir mesai harcıyor. Anlatımlarına baktığımda Kur'an'daki evrenle uzaktan yakından alakası olmayan Batı menşeli bir evren modelini benimsemiş olduğunu gördüm. Kendisini de uyardım, WhatsApp attım. Bir iki mesajlaştık. Geoid dünyaya inandığını söyledi ne hikmetse ve peşine ekledi. Dünyanın şekli imanı bir mesele değil dedi. Allah bize dünya küre mi düz mü diye soracak değil dedi. Subhanallah. Allah'ın neyi sorup neyi sormayacağını çok iyi biliyor. Ama tabii bu dönemde yine Batı'nın vermiş olduğu bilgileri sürekli sohbetlerinde kullanabiliyordu yani.
O zaman biz Batı'nın her şeyine bir alternatif mi üreteceğiz? Çok üreteceksen kardeşim, adamlar uzaya çıktılar yani Ay'a falan gittiler. Hadi sen de Ay'a git, ona alternatif üret.
Yine gördüğünüz gibi uzaya çıkıldığını, aya gidildiğine hem inanıyor hem de bu konuda Batı'yı örnek alın da diyor. Küre dünyaya da video yapacağım diye de söz verdi. Biraz bekle, elimde fazla video var dedi. Ama aylardır hiçbir netice çıkmadı. Ben de sabırla bekliyorum tabii ama bir de baktım ki elini Kur'an'ın üzerine koyarak bu kitapta dünyanın dönüşü var, uzay var dedi.
Allah'ın kuşlardan, böceklerden, hatta uzaydan, güneşin yörüngesinden, dünyanın dönüşünden, yıldızlardan, aydan bile haber verdiği şu kitabında
Ve Allah'ın kitabına iftira attı. Şimdi Allah bize dünya küre mi düz mü diye soracak mı? Ben bilmiyorum. Ama şunu çok iyi biliyorum ki Allah'ın bize indirmiş olduğu kitapta olmayan bilgi ve kavramları bu kitapta var demek Kuran'a iftira atmaktır. Ve işte Allah bunun hesabını soracak. Bunu sen de iyi biliyorsun Abdulkadir. Kuran'a iftira atmanın cezasız kalmayacağını, tövbe edilmesi gerektiğini sen de çok iyi biliyorsun Abdulkadir. Ha dersin ki dönen dünya Kur'an'da var. Uzay Kur'an'da var. Ben Kuran'a iftira atmadım diyebilirsin. O zaman biz de deriz ki dönen küre dünyayı ve uzayı Kur'an'daki delillerle yani ayetlerle buyur bize anlat. Anlat ki bilelim, elini Kur'an'ın üzerine koyacak kadar net bir şekilde Rabbimiz dönen dünya ile uzayı bize Kur'an'da bildirmiş mi?
Evet, delilleri getir göster ki biz de Abdulkadir Polat Kuran'a iftira atan bir YouTuber değilmiş diyelim. Allah'ın kelamının üstünlüğünün anlaşılması için mücadele veren muvahhid bir mümin kardeşimizmiş diyelim. Ama bu sefer olmayacak Abdulkadir. Ya Kuran'a attığın iftira ile yaşayacaksın ve kibrin geri adım atmana mani olacak, ya da tövbe edeceksin ve izleyicilerinden de özür dileyeceksin. Ben Kuran'a iftira attım. Evren hakkında akletmeden tasarrufta bulundum diyeceksin. Ve sana senden seçtiğim sözlerinle tenkit edeceğim. Allah'a emanet olun arkadaşlar.
Arkadaşlar, dininizi Kuran ve sahih sünnetle öğrenin. Eğer bu şekilde öğrenirseniz kimse sizi kandırmaz. Tevhidin aydınlığını fark eder, tağutlardan ve müşriklerden teberri ederek hayatınızı Allah'a adarsınız. Ancak diğer türlü siz dininizi delilleriyle öğrenmezseniz daha affedersiniz özür dilerim ama çok semer vuran çıkar, çok.